Burada bir sürü balonumuz var arkadaşlar. Dök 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 dök. Şimdi bunların hepsini şişireceğiz. Elif Sinem'in havuzunu balonlarla dolduracağız.
Burası tamam doldu.
Oo süpersin anneciğim. Allah balon patladı. Hop. Ay çok güzel oldu. Getirin getirin getirin. Bak bak o kaçak görüyor musun? Bak nasıl kaçıyor bak bak. O kaçak balon. Allah! Diğerlerini de galeyana getirdi. Ne yapıyorsun sen yaramaz.
Lan, lan kaçıyor.
Ya o önce oldu bak gerçekten.
Lan lan kaçıyor.
Yaptığını görüyor musun ya?
Biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Ay telaffuz atacağız yakala Egemen. Elif yakala şunu.
<laughs> Yakala. Biraz önce de Ruth'u atmaya çalıştım. Balonlar uçtu. Balonlar uçuyor.
Bak
Arkadaşlar bakar mısınız? Havuzun başında renkli balonlar buldum. Galiba Elif Sinem oyun oynayacaktı. Ayten, bu balonlar burada da Elif Sinem nerede?
Efendim? Elif Sinem odasında canı çok sıkkındı da babası gezmeye götürmediği için şu an üzgün.
Aa, o gezmeye gitmek istedi. Bunu da bıraktı gitti öyle mi?
Evet.
Murat! Murat, Murat! Bak havuzun başında ne buldum? Elif Sinem galiba balonlarla oynayacaktı. Havuzun başına şişirip içine atacaktı galiba. Seninle gezmek istemişsen hayır demişsin.
Evet hayır dedim de su balonları yapalım, baskın yapalım Elif Sinem'e.
Benim daha şahane bir fikrim var Murat. Bu balonlar gibi bir sürü balonumuz vardı.
Ne yapacağız?
Onların hepsini dolduracağız. Elif Sinem üzülmesin diye.
Evet.
Havuzun içini komple renkli balonlarla dolduracağız ama böyle bir sürü balon vardı. Nereye koydum acaba?
Tamam hadi getir de şişirelim o zaman. Makineyi de getir.
Ayten! Ayten! Bak ya bak işte biliyor ya kankam getir. Burada bir sürü balonumuz var arkadaşlar. Dök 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 dök. Şimdi bunların hepsini şişireceğiz. Elif Sinem'in havuzunu balonlarla dolduracağız. Burada kaç tane balon var acaba Murat?
Ayten şişirme şeysini getirsene.
Şuna bak 100'den fazla vardır. Evet şişirme aparatı buradaydı. Bir dakika bir dakika. Hah, burada. Elif Sinem çıkarmış.
Getir ver.
Ben de diyorum bu ne yapıyor ortada diyorum. Al bakalım. Evet hadi yardıma ihtiyacımız var. Egemen, Ayten yardım edin bize. Hadi gelin. Murat şişmiş balonlar vardı ya renkli. Onları da Egemen balkondan atsın mı? Egemen anneciğim senin katında renkli balonlar var.
Atsın atsın.
Onları balkondan aşağı Elif Sinem'in üzerinden atacaksın. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Oo pembelerden başladık. Hop. Yardım edelim mi Egemen? Hadi kalk. Murat sen şişir Egemen'e ver, Egemen bağlasın hadi.
Egemen çıkın hadi siz yukarıya onlar atın. Biz burayı şişirelim biraz bitirelim.
Egemen biz diğer renkli balonları senin balkonuna çıkaralım. Hadi gel oğlum. Hadi.
Hadi al bunları alın elinize birer tane. Hediyemiz olsun.
Bunların hepsini asansöre dolduracağız. Ay asansöre. Bunların hepsini mutfaktan mı veya şuradan kısa yoldan hepsini havuza atacağız, tamam mı?
Mutfağa balonlar.
Biz balkondan atacağız. Hadi siz şişirin ben geliyorum. Egemen hadi yürü. Gel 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 Egemen. Egemen aşağı gel, aşağıda gel. Arkadaşlar şimdi alt kata iniyoruz. Alt katta bir sürü renkli balonumuz var. Bana yardım et anneciğim gel.
Balonlar tamam ya.
Oo harika Egemen süpersin oğlum. Hadi gel bunları yukarı çıkar. Sen gir içine. Gir gir ben yukarıya bas yukarıya çık ben seni yukarıda karşılayacağım. Senin katına çıkıyorsun tamam mı? Balkondan atacağız bunları.
Tamam.
Hadi bakalım içini doldurduk asansörün balonla arkadaşlar. Şimdi Egemen'in balkonundan aşağı atacağız. Dur anneciğim ben vereyim sana şöyle. Ha şöyle atayım boyun da uzun ya al. Oh süper. Hadi bakalım. Senin odana götürüyorsun bunları. Hadi bakayım. Ben yukarı çıkıyorum.
Oo süpersiniz. Allah, balonlara bak. Renklerin hepsini şişirin. Bizimkiler de renkli. Pembelerden de şişirelim. Biz yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya balkona doldurup geri geleceğiz. Tamam mı? Siz bitirene kadar.
Tamam tamam.
Hadi bakalım. Aa, burada da balonlar var. Elif Sinem'i hemen oyalamamız lazım arkadaşlar. Elif. Elif. Ne yapıyorsunuz?
Efendim. Ne bu sesler ne?
Anneciğim elektrikli süpürge ya, bir şey değil. Aa, siz Lego mu yapıyorsunuz?
Lego. Evet.
Annem sana buraya güzel peluş bir halı alalım mı? Böyle oturmayın, tamam mı?
Olur.
Anneciğim Türkçe değil. Okay.
Okay.
Alright.
Alright.
Do you understand me?
Yes.
You understand your mama?
Elif, speak English please.
Okay.
Okay.
Bunların hepsini gerçekten yapacak mısınız ya? Ben de Türkçe konuşuyorum. Neyse, hadi goodbye. Görüşürüz. I see you.
Goodbye.
Kolay gelsin. Hadi.
See you.
Ruth, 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 Ruth. Come here, come here, please. Ruth, Türkçe söyleyeceğim. Elif Sinem'i oyalar mısın? Odasından kesinlikle çıkmasın. Biz bu balonların hepsini havuzdan aşağı atacağız. Balkon dur. Biz bu balonların hepsini Egemen'le balkondan aşağı atacağız, tamam mı? Onu oyala. Hadi görüşürüz. Egemen yürü. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Geç oğlum, bunları balkona dolduracağız, tamam mı? Ay çok güzel görünüyorlar arkadaşlar. Bakın şimdi göstereyim. Burası Egemen'in odası. Burada balkonu var ve balkon direkt böyle havuza bakıyor. Şimdi Elif Sinem oradaki balonları gördüğünde bir de yukarıdan abisi bunları sürpriz yapacak. Hadi başlıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli değil mi oğlum? Hadi gidelim. Ruth, Ruth sen Elif'in yanına git.
Burası tamam doldu.
Oo süpersin anneciğim. Allah, balon patladı. Hadi aşağı inelim. Ya da sen burada dur, tamam mı? Sen odanda dur. Ben geleceğim, senden yardım isteyeceğim. Ya da ben hiç gelmeyeyim. Elif Sinem'e yukarı bak diyeyim. Sen bunların hepsini aşağı at, tamam mı?
Atayım mı bunları? Şimdi.
Elif aşağıdayken, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi görüşürüz. Alo, ne oluyor? Patlattınız mı balonları?
Patlattı beni, korkuttu ya. İntikam aldı benden.
Hadi hadi bitirin. Elif Sinem'i oyalıyoruz hadi. Bir tane yaramaz balon buraya kaçmış. Bir tane yaramaz balon burada arkadaşlar. Gel bakayım sen buraya. Sen nereye kaçıyorsun? Sen de görevini yerine getir.
Bana geliyor.
Ya Murat oyalanma.
Hadi hadi bir sürü şiştik atalım mı?
Hadi. Elif Sinem gelmek üzere, tutamıyormuş Ruth onu. Hadi hadi yeter bu kadar şişirdiğiniz. Bunları hemen götürmemiz lazım. Çabuk şu kapıdan gidebiliriz. Hadi. 3 tane elime sığdı. Hadi lütfen çabuk acele edin. Ay şuradan geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar havuz kapısı burada. Şuradan halledelim. Bura en basit yer. Hadi gelin gelin, açtım kapıyı. Hadi arkadaşlar bakar mısınız ya şunların tatlılığına? İşte aa yukarıdan balonlar uçuşmuş aşağı. Burada 3 tane kaçak balon var. Bir tane mor, bir tane turuncu, bir tane de yeşil. Evet atıyoruz bunları havuza. Hop. Ay çok güzel oldu. Getirin getirin getirin. Kaçak balonlar yukarıdan düşüyor. Ay kapıyı kapatmadık. Dur kapıyı kapatalım da.
Dur ben kapatayım, ben kapatayım. Dur bekle.
Murat iyi ki iyi ki var ya dışında böyle cam var yani. Yoksa durmaz, bak o tarafa gidiyor. Arkadaşlar yukarıdan gelen balonlarla üzerini kapatmamız gerekiyor. Hadi. Aa. Ayten iyi misin?
Balonlar patlıyor arkadaşlar. Murat bu balon az oldu. Elif'i biraz daha oyalamamız gerekiyor. Hadi balonlarla dolduralım burayı. Kaçak balona bak. Nereye çıktı görüyor musun? Arkadaşlar ağacın üstüne çıktı yeşil balon. Çok güzel duruyor.
Dur alıyorum oradan.
Çok enteresan. Biraz önce camdan gördüm. Buradan uçtu arkadaşlar, ağacın tepesine çıktı.
Bak zeytinlerimi gördün mü zeytinlerimi?
Zeytinlerimiz var orada bakın arkadaşlar. Burada mandalina, portakal, limon hepsine nar bile var. Bakar mısınız? Murat abiniz bahçeye çok güzel bak. Sen nereye gidiyorsun sen? Kaçak balon seni. Murat rüzgar buraya getiriyor.
Tamam.
Birazdan öyle olmuştu. Bak bak o kaçak görüyor musun? Bak nasıl kaçıyor bak bak. O kaçak balon. Allah! Diğerlerini de galeyana getirdi. Ne yapıyorsun sen yaramaz.
Lan, lan kaçıyor.
Ya o önce oldu. Bak gerçekten yaptığını görüyor musun ya?
Lan lan kaçıyor.
<laughs> Evet. Ah, Elif'in sesi geliyor Murat, ben bakıyorum tamam mı?
Hadi hadi sen bak.
Sister, aşağıdan patlama sesleri geliyor. Ben çok merak ediyorum. Gideceğim.
No, no, you sit. Don't alone.
Ya gideceğim.
You not go. Sit, sit.
Hayır gideceğim. Gideceğim.
No, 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 no.
Ya gideceğim bırak.
You sit, sit, sit. Elif.
What are you doing sister?
You see, it's balloon.
Allah aşağıda eğlence var. Coming sister.
Wait, Elif, wait, wait, wait. What happened?
Murat geliyorlar. Eyvah yakalandık. Elif sana sürprizimiz vardı.
Ne sürprizi?
Tutamadın değil mi?
Wait.
Tutamadım diyor. Beklemedi diyor. Bak Elif Sinem ya. Ne yapıyorsun annem? Ya sana sürprizimiz vardı. Sen balonları havuzu... Bücür mü? Bücür nerede Murat? Bücür yukarı kilitledik. Geç.
Gücüyle Egemen arasında.
Evet evet gel Elif Sinem bak. Gördün mü? Sana sürprizimiz vardı. Beğendin mi? Havuzu balonlarla doldurdu.
Egemen gönder.
Elif Sinem beğendin mi anneciğim?
Evet atlamak istiyorum.
Atlamak mı istiyorsun? Bunlarla atlama ama tamam mı anneciğim?
Önce şey atalım tut. Tut önce onu atalım tut.
Hayır kimi? Ruth? Yok.
Tut Elif tut önce onu atalım.
Elif Sinem tut Ruth ablanı tut. Havuza atacağız. Tamam bitti mi peki? Elif Sinem bitti mi peki? Bitmedi. Şimdi babanla birlikte burada dur. Senden bir ricam var. Bir görev veriyorum. İngilizce bunları sayıyorsun Ruth, okey? Hadi sayıyorsun hadi.
Tamam hadi.
Ben sürpriz Murat.
Pembe.
Biz hallediyoruz tamam mı? Bekle burada.
Tamam.
Hadi.
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 80, 39, 40, 41, 42, 43, 44,
1, 32, 32, 30, 8, 30, 40 mi? Tamam. O 50 mi? Kaç? 50, 40.
40, 41, 42, 40.
Ha 40. 40 tane. 40.
Egemen sürpriz zamanı. Aç. Aç aç aç. Ayten. Ayten gel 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 gel. Hadi gel yardım et bize de hadi. Evet bunları aşağı atacağız. Elif Sinem haberi yok. Şimdi önce yukarı bak diyeceğiz tamam mı?
Elif bakın şimdi sürpriz olacak kızım. Gönder Egemen gelsin.
Egemen, Elif.
Elif.
Sürpriz. Atın aşağı atın atın atın.
Bakar mısınız arkadaşlar? Egemen, Ayten. Atın, ben de atacağım ama tutamıyorum ki şöyle. Aa, olmuyor. Burada da renkli balonlar var. Elif Sinem sürpriz.
Balonla kaplıyoruz.
Beğendin mi aşkım?
Evet, atlayacağım havuza.
Dur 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 Elif dur.
Murat tut tut, atlamasın, hava kötü.
Elif dur, atlama. Evet arkadaşlar, böyle havuzumuzun üzeri balonla kaplıyoruz.
Beğendin mi aşkım?
Evet, atlayacağım havuza.
Dur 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 Elif dur. Elif dur, atlama.
Atlama sakın.
Atlama atlama, gel buraya. Elif uçurur, balonlar uçar. Ters gidecek.
Elif sakın. Murat eyvah. Geliyor balonlar aşağı. Egemen at hepsini. Hepsini atalım. Hepsini.
No, no, no. Elif, no.
Çok güzel oldu. Oo, harika oldu değil mi Murat?
Atın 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 gelsin.
Havuz o kadar büyük ki dolduramadık arkadaşlar ya. Atlama sakın.
Atlama atlama, gel buraya. Elif uçurur, balonlar uçar.
En azından mayo giyseydin.
Ters gidecek.
Elif sakın. Murat eyvah. Geliyor balonlar aşağı. Egemen at hepsini. Hepsini atalım. Hepsini. Hadi bunları da atalım. Oo, çok güzel oldu. Oo, harika oldu değil mi Murat?
Atın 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 gelsin.
Yalnız havuz o kadar büyük ki dolduramadık arkadaşlar ya. Buraya 1000 tane balon gerekiyor galiba değil mi?
Ne?
Buraya 1000 tane balon gerekiyor. 100 tane yetmedi.
Bilmiyorum.
Evet yetmedi maalesef.
Sen tut şunu, sen şunu tut.
Bence çok güzel oldu. Bak rüzgar bu tarafa getiriyor balonları. Elif Sinem seyret.
Zehra!
Allah! Murat yapma! Oo!
Ne oldu? Ne oldu?
Balon bile tepki veriyor arkadaşlar. Hadi aşağı iniyoruz. Hadi gelin biz de eğlenelim.
Niye?
Sen atla.
Aa su çok güzel baksana. Ay buz gibiymiş. <laughs> Ay. Aa balonlar tekrar geliyor. Neden? Neden biliyor musun? Havuz çalışıyor ondan dolayı. Zehra çabuk!
Arkadaşlar havuzu balonlarla doldurduk.
Gel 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 gel. Arkadaşlar bakar mısınız Elif Sinem? Aa, sen de giyin gel.
Ben.
<laughs> Arkadaşlar Elif Sinem ve ablalarına sürpriz yaptık. Bak ablan senin gibi yaptı saçlarını Elif. Çok cici olmamış mı? Ablası da onun saçını yaptı arkadaşlar. Böyle Elif'in en sevdiği şekilde ördü. Çok güzel oldu.
Evet.
Sen gezmeye gitmek istiyor musun galiba? Üçüncü sürpriz gelsin mi?
Evet.
Ablalarını da alıyoruz. Gezmeye gidiyoruz.
Bir dakika dur, gezmeden önce ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ay havuza atacağız ya, hala gelin. Elif yakala şunu. <laughs>
<laughs> Yakala. <laughs> Biraz önce de Ruth'u atmaya çalıştım. Balonlar uçtu. Balonlar uçuyor.
Balonlar gidiyor, ne yapacağız?
Ay çok güzel oldu ya. Oo! Balonlar patlıyor. Kızlar üçünüz yan yana gelin bakayım şöyle vedalaşalım.
Ya polis çağırdı ama polis çağırdı. Polis polis. Biraz benim balonları.
Ne polisi ya, çağırırmış polis arkadaşlar. Çağırmaz da bizim komşularımız çok anlayışlı. Gel buraya gel. Elif gel anneciğim. Kendileri hareket ediyor, sana <laughs> gerek yok Murat, dikkat et. Elif gel anneciğim gel.
Ağaçtan patlıyor.
Hadi gel üçünüz şöyle 300 gibi vedalaşalım.
Patlatacağım bir daha.
Yok patlatma patlatma.
Patlatma annem ya. Bunlar böyle bahçemizi
Lütfen.
Patlatma Elif.
renklendirdi. Çok güzel oldu.
Patlatacağım.
Elif patlatma.
Murat buraya böyle renkli mantarlar falan alalım mı? Çok şık olmaz mı?
Alalım alalım.
Çok güzel olur değil mi?
Patlatma yarışı yapalım.
Balon patlatma yarışı bir
Bir tane patlat.
Havuza atlayalım.
dahaki sefere yapalım.
Kim daha çok balon patlarsa ona bir maaş öder.
Anne.
Atlayabilir misin Ayten?
Hadi.
Ben atlayamam.
Zehra. Zehra.
Anne ben bir tane patlatacağım.
Patlat aşkım.
Zehra.
Zehra dinlesene.
Nasıl patlatacaksın annem?
Havuza atlayalım, kim daha çok patlatsa ona bir maaş ödül. Hadi.
Oh! Elif iyi misin? Hadi gelin vedalaşıyoruz. Üç kanka gelin bakayım.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.